Bak çok oynatıyorsun. Çok oynatma.
Yok, şu an öyle oynatıyorum bir de.
Farkındayım.
Evet, canlı yayın geldi.
Tamam. Evet beyler, başlatıyorum.
Tamamdır. Evet.
Yayını başlatman lazım.
Başlatıyorum ben.
Oliveira verdi kaleye geriye doğru.
Kronometreyi unutma. Ahmet. Hadi. Biraz şeyden sonra yapalım. Kronometre unutma.
Araya verdi Yiğit, Nihat'a. Nihat'tan Yunus kaçırdı. Yiğit. Araya tekrardan Yunus'a. Yunus'tan tekrardan Yiğit'e. Evet Yiğit dikkatli, Yunus tekrardan. Yiğit. Verdi pası. Gürcan. Gürcan. Ben gördü Yunus. Sıyrılma çabasına yetersiz kaldı. Furkan güzel bir çıktı. Batuhan. Batuhan verdi Oliveira'ya. Oliveira içeri Furkan'a. Furkan değdi. Top dışarıda. Yetersiz kalıyor Furkan'ın şutu. Akıncılar hızlı bir atak sergiledi. Evet Yiğit tekrardan verdi Yunus'a. Verdi geriye. Gürcan yetersiz kaldı. Evet Nihat. Bir şut tekrardan. Batuhan araya girdi. Evet. Nihat tekrardan verdi pasını Yunus'a. Yunus aradan gördü Gürcan'ı. Gürcan'a Nihat'a. Nihat.